Belki bu videoyu çektikten sonra eve giderken kaza yapacağım. Bu iş belli olmaz. Umarım yapmam.
Motovlog'un bizi sınırlandırdı, düşürüyorum. Ya. Abi ne yapıyorsun ya? Yaptığın iş... Yok yok iyiyim ya.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Servet. Instagram'da bir milyon izlenen kaza videomu gelin bir de YouTube'da değerlendirelim. O anı size kademe kademe nasıl olduğunu anlatayım. Her şeyden önce arkadaşlar, olayı yaşarken izlediğiniz gibi olmuyor. Çok hızlı gerçekleşiyor, çok anlık gerçekleşiyor. O an yaptığınız hataları, o an hangi konumda olduğunuzu anlayamıyorsunuz. O an siz haklıymışsınız, karşı taraftaki de çok haksızmış gibi hissediyorsunuz ve çok sinirleniyorsunuz düştüğünüz için. Gelin bir tekrardan bir izleyelim, kademe kademe ilerleyelim. Şimdi burada başlamadan önce söyleyeyim, kafam çok dalgın bir şeyden bahsediyorum. E, bu arada bir YouTube videosu çekmiyorum. Kendi kendime konuşuyorum diyeyim. Genelde ben bu tarz videoları çekerim, sonra silerim. Hem güvenlik amaçlı hem de biraz rahatlamak amaçlı. Neyse, devam edelim.
Motor
Burada aynayı kontrol ediyorum arkadaşlar. Sağa doğru yönelmek istiyorum. Evet, sinyal vermiyorum. Evet, arabanın kör noktasındayım. Bunlar benim hatam. Şu aşamada çok rahat kurtarabilirdim. Yani kafam dalgın olmasa, ne yani algılarım açık ve bilincim yerinde olsaydı çok rahat sağdan manevra yapabilirdim. Çünkü arkam bomboştu. Şöyle düşün, aynaya bakarken bir anda önüme odaklandım ve önümdeki arabanın sinyal verip sağa doğru yöneldiğini gördüm. Karşımdaki arabanın hatasına evet belki sinyal veriyor ama çok hızlı bir anda aksiyon alıyor. Yani sinyali verir vermez sağa dönüyor. Bu da benim paniklememe sebep oluyor. Yani zaten o andaki, bak şu an biraz yatık durumdayım ve dalgın konumdayım. Bu da benim düşmeme sebep oluyor. Ayrıca önümdeki mangal da, bu mangal ne lan? <laughs> Önümdeki mazgal da kaymamı arttırıyor yani.
Motovlog'un bizi sınırlandırdı.
Şimdi burada yine bir panik ve yine bir saçmalamayla bir debriyaja basıyorum, arka frene basıyorum, böyle her şeyi yapıyorum yani. Bildiğin screenshot çekiyor motor burada. Hatta bir ara boşa falan <laughs> geçiyor çok garip bir şekilde yani.
Düşürüyorum. Ya. Abi ne yapıyorsun ya?
Bak şimdi burada aç camını, de ki kardeşim kusura bakma. Bitti kanka, bitti her şey ya. Olay çözüldü. Benim canıma bir şey olmamış, motoruma bir zarar gelmemiş, senin arabana bir şey olmamış, senin canına bir şey olmamış. Bitti. Bu kadar zor değil ya. İnsanlık ölmedi yani.
Ya?
Devam edelim.
Yaptığın iş...
Bak rezilliğime bak ya. Allah razı olsun. İki arkadaş geldi. Diğeri de neyse.
Yok yok iyiyim ya. Bir de gidiyor.
Bak gidiyor abi adam. Adam gidiyor.
Şu
Bak çocuk gülüyor abi, çocuğu görüyorsun değil mi? Sıfır ciddiyet. Lan kaza yaptım, yerdeyim, düştüm lan, bir ilgilenin benimle. Alo. Ya insanlar, ya ben beni niye ciddiye almıyorsunuz lan? Ben kaza yapınca ben kaza yapmış olmuyor muyum? O adam bana niye geçmiş olsun hastaneye gidelim, bir şeyin var mı kardeşim, olayın sıcağıyla belki ayağın kırıldı bilmiyorsun, farkında değilsin demiyor. Bu çocuk bana niye gülüyor mesela, ben <laughs> kaza yaptım.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok ya.
<laughs> Trip atıyorum adamlara.
Şunu bir çekeyim de abi.
Bu arada adam şey diyor bana mesela, işte motoru kaldıralım mı diyor. Ben şey diyorum. Yok abi ben iyiyim ya falan diyorum mesela.
Bir dakika abi, geliyorum.
Bu arada motora da maşallah tık demedi lan. Aynen devam yani. Ben bu kazadan sonra normal hayatıma devam ettim. Şu da değil yani, ben tamamen haklıyım gibi bir savunmayla girmedim ben. Yani Instagram'a o videoyu atmadım. Ben insanlar eğlensin. Oraya özellikle de yazdım, bak ikimizin de hataları var. Ama bir durup beklemesini isterdim diye bir şey yazdım. Ona rağmen insanlar beni linçledi yani. Ben anlamadım işte. Sadece sen hatalısın. Adamın bir suçu yok. Sinyal vermiş ya. Tamam sinyal vermiş de öyle bir sinyal yok abi. Şu yok yani. Ben de araba sürüyorum. Sinyali verir vermez böyle özellikle o havada, o yağmurda. Ya komik yorumlar da gelmiş. İşte linç yorumları da gelmiş. Ben tabii komikler daha çok hoşuma gitti. Hemen bir başlayalım okumaya. Bu arada bir tane yorum var. Hatanın çoğu sende ya falan diye. Onu yazan benim e, Cengiz abi. Tanıdık ya, bayağı bildiğin abimdir yani. Abi sen ben hatalı olsam bile kardeşim sen haklısın demiyorsan sen nasıl, biz sana nasıl abi dedik abi? Bu nasıl ya, ben anlamadım bu işi yani. <laughs> Birisi şey yazmış bak, ona çok güldüm ya. Sınırlı bir motovlog olmuş cidden. En kötü kazam böyle olsun demiş. <laughs> Motovlogçu dayı yazmış. Çok teşekkür ederim. Kendisini de takip ediyorum. Geçmiş olsun, motor da çok sağlam demiş bu arada. Evet, motor harbiden oraya park etmek yasak. O, bu, bu, buna da koptum bu arada yani. Bayağı güldüm. Adamın hiç hatası yok. Sinyalini vermiş, geçmiş. Sen atlamışsın bildiğin yola. Yanlış görmüyorsam sinyalle vermemişsin demiş. Şansına tam motorcunun önünde düştün. Buna koptum. Çocuk gülmemek için kendini zor tutuyor. Doğru bu arada. <laughs> Yaptığın işi... Hayır. Fren yapmayı bilmeyen ve panik freni yapan kafa. O an benden öyle bir şey bekliyorlar. Yani düştüm, ayağa kalktım şu. Ya yaptığım mi bekliyorlar yani. O olmuyor arkadaşlar düştüğünüz zaman. Eğer bir gün düşerseniz anlarsınız demek istediğimi. Bir anda böyle haklıymışsınız tribine giriyorsunuz. Sonradan izlediğiniz zaman ha evet benim de böyle böyle hatalarım varmış diyorsunuz. Düşüyorsun ama lafı da yarım bırakmıyorsun. Geçmiş olsun, olur bazen böyle. Bu ne küfür arkadaş? Evet çok küfür etmişim ya. Ben içimden küfürbaz haydo çıkmış ya gerçekten. Konuşmak dikkatini dağıtıyor. Vlog çekecek zaman değil, yollar ıslak. Çok doğru. İnanılmaz bir acemilik. Raul Merez neler yapıyor?
Merez ne yapıyor?
İnanılmaz bir acemilik.
Gözünüz yerde la, hemen düşüyorsunuz. <laughs> Ne yapalım oğlum, Allah Allah, kaydık düştük işte. Tek sorulacak kişiye iyi misin diye sordun ya, orada bittik usta.
Bazı erkekler geç olgunlaşır, ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
Abi ne yapıyorsun ya? İyi misin? İyi iyi, bir şey yok.
Hep sürmeyi bilmeyin, hep sövün, dayak şart size. Ya ne yapayım abi? Kurban olayım, ne yapayım ya? O an düştüm ve sinirliyim. Bırak da bizi ya. Bırak, motorcuyu bırak ya. Ben zaten demiyorum ki ben yüzde yüz haklıyım, adam haksız. Gel bir iyi misin de ya. Ölür müsün lan? Eline mi yapışır, ağzına mı yapışır? Birisi şey yazmış, iyi. <laughs> Yağmurluğun linki var mı kral, geçmiş olsun. Abi yağmurluk bomba bu arada ya. Gerçekten ben şok oldum yağmurluğun yırtılmamasına. İyi para verdim bu arada yağmurluğa. Çok meşhur bir markadan aldım. Biliyorsunuz o markayı, söylemeye gerek yok. Belki reklam gelir. İki lafınızın beşi küfür. Evet haklısınız. Çok o konuda gerçekten özür dilerim. Kamerayı takınca herhangi bir insan. Bu arada Çağdaş abi yorum yapmış. Çağdaş abi, şöyle kalp yapıyorum sana. Canımsın abi. Senin videolarını böyle kırk dakikalık videolarını böyle baştan açıyorum. kırkıncı dakikaya kadar izliyorum. Yemek söylediğim zaman özellikle yani böyle güzel bir yemek söylediğim Çağdaş Özsarı videosu izliyorum. Göz göre göre gittin kankam ya, geçmiş olsun demiş abi. Çok teşekkür ederim. Hemen altına da şey yorumunu yazdım ben de bu arada yani. O falan filan. Yorumlar böyleydi. Bu arada cevap veremediğim veya işte hani mesajını göremediğim olabilir, kusura bakmasın. Kazamız bu şekildeydi. Yorumlarımız da bu şekildeydi. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Böyle bir video çekmiş olduk. Ee, İnşallah devamı olmaz. İnşallah daha dikkatli bir şekilde yola devam ederiz. İnşallah iyi insanlar karşımıza çıkar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<clears throat> Neyse ya, yola devam, yapacak bir şey yok. Oyalanmayalım. Aklıma altın elbiseli adamın şey düşüş videosu geldi. Ama her şey bir anlık oluyor ya.